Amerika Birleşik Devletleri'nde şehirler büyürken, halkın ilgisi yeni eğlencelere kayıyordu. Sinema henüz emekleme dönemindeydi. Radyo, sadece bazı büyük kentlerde duyulabiliyordu. Ama herkesin beklediği bir eğlence vardı: sirkler. Sirkler, o dönemde bir şehirdeki en büyük olaydı. Renkli afişler, devasa çadırlar, akrobatlar, palyaçolar ve elbette hayvanlar. Kaplanlar, atlar, maymunlar ve filler. Özellikle filler, sirkin kalbiydi. Güç, zarafet ve egzotizmin sembolüydüler. Ancak bu parıltılı dünyanın perde arkasında, acı ve sömürü vardı. Filler, kamçılarla eğitiliyor, zincirlerle taşınıyor, dar kafeslerde tutuluyordu. O dönemin insanı, hayvan davranışlarını anlamaktan çok uzaktı. Eğlence adına, onların doğası tamamen bastırılıyordu. İşte bu dünyanın içinde bir fil doğdu, Mary. 5 tonluk dev bir Asya fili. Sirk tarihinin en ünlü, ama aynı zamanda en trajik figürlerinden biri.